Arabanın soluna doğru, orası biraz daha yüksek. Biraz sola doğru gelin.
Abi ipin ucunu.
Arkadaşlar ipi çekecek Geçecek biliyorsunuz önce.
Ben giriyorum.
Duralım.
İyi, ben giriyorum.
İpi çekecek herkes
Isıya bakıp girin hocam. Bir de vidalara dikkat edin.
Baba sona kadar sürün. Sırt üstü yat. Batacak bir şey varsa gör önceden.
Arabanın altındayken
Kim giriyor altı?
Bu kadar uzak mı? Yakın mı kalacağız? Uzak mı kalacağız, yakın mı kalacağız?
Yukarıda o taraf
Çekip ilerliyor. Daralda çekeceğiz mecbur, denememiz lazım.
Tamam abi.
Kim iki kişi
Liderle konuşun.
Biz iteceğiz buradan.
Yükseltiyor mu?
Benim fotoğraf makinesi değil o.
İçeridekiler hazır mı?
Evet.
Tamam, konutla beraber biz itmeye başlıyoruz. Siz de çekmeye başlıyorsunuz. Bir, iki, üç.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Hazır mısınız?
Hazır.
Bir, iki, üç.
Kafaya dikkat, kafaya dikkat.
Siz biraz ilerleyin.
Kafanı yatır abi.
İlerleyin daraldakiler.
Geçiyor mu?
Çekmeniz şart değil. Biraz ilerleyin sonra çekin.
Biraz daha ilerleyin.
Kafan sakat senin, düz dur ya.
Çok dikkat edin siz de.
Yine siz yaratıyorsunuz bu işi.
Şu taşı. Şunun altına koysana. Şunun altına.
Bu arada.
Var mı? Ha tamam, büyük.
Çok merak ettim.
Aslı.
Abi elin yer buraymış ya.
Gel biraz daha çekemezsin yoksa. Hazır mısınız? Dışarıdakiler hazır mı?
Kafasına dikkat edelim.
Bir dakika, benim kafayı söyleyin iyi mi? Ona göre
Üçte çekiyoruz. Hızlı, hızlı yapmayın da adamı takmayalım yere.
Bir.
iki, üç.
Yavaş yavaş.
Yavaş abi yavaş.
İlerleyin.
Kap, kap, kafan, kafan.
Çok hızlı sürüklemeyin, adamı burada takarız.
Sen sonra dikkat et.
Tirbüşon getireceğiz çıkarma.
Arabayı çekeriz ya, sorun olmaz.
Arabayı çekeriz.
Radyatörde çatlak var.
Allah. Birisi arabaya binmesin ha.
Dışarıdakiler hazır mı?
Abi çekilik değil mi?
Hazır.
Araba boşta ya.
Göbek değecek arkadaşlar dingile.
Abi değerse abi gerçekten daral olduğunu düşün, bir şekilde zorlayarak çıkaracağız yani.
Dikkat edin, sıcak olabilir hala.
Zorlayacağız abi.
Göbeğine hakikaten çok dikkat edin.
Böyle bir...
Yavaş yavaş. Bir, iki, Üç, yavaş.
Araba devrilecek. Sen ne yapıyorsun?
La çekilin la.
Göbek değdi.
Diyor yakın.
Göbeğe değdi göbeğe.
Lambayı yakın görsün. Lambayı yakın görsün.
Arkadakiler hazır mı? Üçte yavaş yavaş, adam biraz sıkışmış durumda. Yavaş yavaş. Bir, iki, üç.
Yırtıldı lan.
Çekmeyin.
Vallahi yırtıldı.
Ben ayarladım. Bir dakika, adam hipotermiye giriyor abi. Gerekli
İki, üç, dört.
Arkadaşlar bir şey takılmış oraya.
Bir saniye.
Ben neyin takıldığını söyleyeyim size. Şeylerden birini açmamız gerek.
Evet canım.
Klipsler var ya, klipsler.
Ya, yapma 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 yapma. Sallanır girer. Araba ellemeyin.
Orada da yokuşa çıkıyor ya.
Orada da civata var.
Bence bu tarafa geçelim.
Hayır, bir yorum geldi. Göbek bölgesini gevşetebilirsiniz biraz. Yanlara yayılsın göbek.
Tamam, hallettik.
Hallettik onu.
Devam ediyor ama.
Güzel söyledin.
Ben kırmızı çantayla fotoğraf makinesini koymuştum ama şimdi kalabalık ortalık. Önce ben, ben bayanım, sen benim arkamda.
Geçen atletik.
Ayman'a da
Tamam, önce biraz yukarı çekip ondan sonra çevireceğiz. Oradan eğer kapanırsa. Evet, biraz çekip ondan sonra çevireceğiz.
Hazır olmayan var mı?
Arka taraf hazır mı? Üçte adımı otuz santim, çok fazla değil. Bir otuz santim daha çekeceğiz. Bir, iki, üç. Tamam.
Oha, bu altmış santim oldu yani. Çevireceğiz.
Şimdi kafanı oynatma lan, sen sakasın dangalak. Çevireceğiz.
Abi Allah'tan
Siz arkasını o tarafa doğru ittirin.
Çevirin.
İleri çek.
Bir dakika bekle, bir dakika, bir dakika, bir fotoğraf al.
Ağır ol, ağır ol, ağır ol.
Ya benim kıpkırmızı
Fotoğrafçılar. Dolanmasını büyüklerden Büyüklerden biri bağlı.
Fotoğraf almak isteyenler hemen
Dur abi, şeyi fotoğraflasınlar da.
Dolanıyor falan. Ya bir hatırlamıyorum da biri dolanıyor. Çocuklar değil yani. Çocuklar değil yani.
Tamam herhalde, devam edelim.
Tamam, çekiyoruz. Bir, iki, bir dakika hop.
Kafa, kafanı sokma oraya, sokma sokma.
Geri git, geri git. Gerek yok abi.
Sen geri git, biz çekeriz.
S D'yi
Tamam mısın? Hadi çekiyoruz. Bir, iki, üç.
Oğlum bu işi yaptınız da niye bu adamla yaptınız?
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Bitmedi bitmedi, hadi taşıyın. Ee, daha nereye gidiyoruz?
Bir de geri çıkartın abi.
Arabanın altında temizlemiş oldum. Şu merdivenden aşağı ineceğiz.
Ekipteyim.
İbreti gördün mü ibreti? Ha? Demek ki daraldayken Direksiyon yok hocam.
bir şey oldu.
Of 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 of.
Neymiş? Yağ borusunda çatlak. Aksta da metal yorgunluğu varmış.
Son bir şey var ya.
Kapatıp ondan sonra yemek faslına ve eğlence faslına geçelim mi?
Araba yağ akıyormuş ya.
Çok iyiydi ama ya.
Yerine mi alıyoruz yeri?
Civata şunlara takılıyor. O civata şuraya basıyor. O da kızartıyor işte.
Ya.
Arkadaşlar şu şey yapıyoruz. Her zaman yaptığımız, hayır hayır. Her zaman yaptığımızı yapıyoruz. Bir saniye de söyleyeceğim.
Seçemedim.
Bir saniye arkadaşlar. Ters çeviriyoruz.
Eyvah. Arabanın altından geçmişim sen ters.
Peki o zaman bu şekilde kaldırıp ters çevirip düşürüyoruz.
Tekrar arabanın altından geçiriyoruz.
Tabii tabii şurada arkanızda. Alalım arkadaşlar. Çevirin. Düşürün.
Yüzüstü mü abi?
Bu ne lan bu?
Yüzüstü mü çeviriyoruz?
Hala.
Çevirin lan ne olacak?
Isırgan otlarına
Isırık dikenler var.
Oo, Beatles.
Bırakıyorum.
Bırakın. Ne tarafa düşerse.
Abi ayağa kaldıralım, dikelim bunda.
Öyle olmaz, öyle olmaz.
Hadi.
Ayağa kaldır.
Bir,
iki,
Ayağa kaldırırsan
Ekip, ekip gelsin. Çıkarma ekibi gelsin bakalım ne tarafa düşecek. Çıkarma ekibi gelsin.
Biri de buradan elimi tutsun. Korkuyorum ben.
Tamam bırakıyoruz. Bir, iki, bırak.
Yok ortada döndü.
Abi tam tam eşek şakası yani.
Eşşoğlu eşek şakası diyoruz zaten.
Hadi yap.
Aa hadi. Uzun eşek geldi mi?
Yavaş.
Uzun eşek şakası geldi mi?